Soru, bu konuyla ilgili soru buyurun hanımefendi.
Konuyla ilgili değil ama ben bu konunun dışında bir soru sormak istiyorum.
Ay olmaz ama.
Ama bu çok önemli.
Karışma.
Az önce miras dedik geçtik ya. İşte ben orada kaldım, takılıp kaldım.
Nedir o miras?
Ee, şimdi e, biz biliyoruz ki yani son dönemde de hep Osmanlı tarihi arşivlerinin tasnif edilmediğini biliyoruz. Bunu bir kere bırakıyorum ben. Fakat sizin de üç ev dolusu kitabınız olduğunu, hiçbirinin tasnif edilmediğini e, sizden dinlemiştim gecenin iki buçuğunda.
Vallahi onların bırakılacak yeri var. Kitabım, kitabım pek tasnifli değil.
Ama neden bu, bu da sizin bir güzelliğiniz değil mi?
Çünkü ben...
Neden bizimle paylaşıp...
Hayır, tasnif edil. Yok canım, benim kitapları vereceğim ben. Şah şimdi eve sizi sokmam, sizleri beklemeyin herhalde. Ben onları taşıdım taşıdım. Bizim millet kitabı alır geri getirmez.
Ama
Öyle güzel huyları vardır.
ama hocam ben... <laughs> Hayır hayır ben şu anlamda diyorum ki hani e, Türkiye genelinde bir kütüphane nasıl tasnif edilir? Bir numara olarak şöyle tespih gibi dizin onları.
Bir, hayır, tasnif çok zor. Devi ondalık sistemiyle konulara göre yahut kronolojik esasa göre tasnif edilir. Kısmen gidiyor o. İnşallah çok yakın zamanda ölümüm ben de bekleyecek değilim.
Allah korusun.
Onları İSAM düşünüyorum şimdilik. Çünkü en iyi kütüphane odur, karşı taraftadır. Yani iyi çalışır, Amerikan sistemiyle çalışır. Amerikalıların kütüphaneleri mükemmeldir, kıtadan üstündür. Oraya bırakılır. Yani öyle evde mevde, yani benim arkamdan eskici gelip alsın diye bırakmam. Öyle hazin bir şey olmaz. Çünkü genellikle öyle oluyor.
Yani işte e,
Adamlar ölüyor. Karısının baş düşmanı kütüphane olduğu için eskiciye veriveriyor. Yani ona şey ya.
işte yani e, iyi bir şekilde değerlendirilsin.
Evet, öyle olacak inşallah efendim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Peki başka soru var mı bu konuda? Buyurun.
Liman kenti dedik Ruslar için. E, Kırım önemli bir liman kenti dedik Ruslar için.
Kim?
Bu bakım üst dedik.
Üs. Sivastopol, evet, Akyar.
E, bize mecbur değil mi biraz Rusya boğazlarımız açısından ve buradan yola çıkarak Kırım
Hayır, boğazlar ayrı bir şey. Boğazlar çok ayrı bir rejim. Bize mecbur değil mi değil. Boğazlar international, beynelmilel bir geçiş noktasıdır. Onun üzerinde bizim çok ciddi olarak durmamız lazım. Çünkü on beş milyonluk bir şehirde münakat, münakalatımızın, yani ulaştırmamızın çok önemli bir kaynağı boğazlar olacak biliyorsunuz. Ve bizim bu şehir içi münakalatımız maalesef bu beynelmilel geçiş yüzünden büyük tehlike içindedir. Ayı gibi tankerler geçiyor. Hangisini nasıl kaptanların kullandığı belli değil. Hele o Roman ve Yunan tankerleri bir felaket yani. O bizim intihar turizm otobüsleri nasıl bir şeyse onun deniz halini düşünün.
Ben tabii bu pas şey diye böyle seçim yatırımı diye herhalde söylediler, çılgın proje falan diye. Görmedim yani. Görsek de çılgın projeyi biz de biraz tımarhaneye girsek.
Hani
O işin olması lazım. Yani o olmadan beynelmilel ulaşımı, tankerleri falan oraya sevk etmeden İstanbul'da yaşanmaz. Bir kere bunu öğrenin. Yani Boğaz sadece Boğaz'da oturanların değil, bütün iki yakanın trafiğine açık olacak. O öyle köprüyle falan da halledilmez. Onu söyleyeceğiz. Montreux ayrı bir şeydir. Onun statüsü çok değişiktir. Harp gemileri için, harp gemilerinin sulh zamanı, barış zamanı şeysi ayrıdır. Ee, geçiş yapan ticari gemilerin statüsü ayrıdır. Onları nakledeceksiniz. Fakat İstanbul Boğazı çok büyük tehlike arz ediyor. Evet, başka bir soru. Buyurun siz sorun.
Ermeni olaylarını Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışını bahane ederek mi olaylar?
Şimdi bak gelecek dersin konusunu şimdi soruyorsunuz. Çok rica ederim. Bu bin dokuz yüz on beş. O zaman anlatacağız. O zaman sorarsınız. Başka soru var mı? Bununla ilgili buyurun. Evet.
Merhaba. Bu son yaşanan Ukrayna'daki olaylarda şuna dikkat ettik. Ee, özellikle milliyetçi kesim, milliyetçi Ukraynalıların oradaki bazı Lenin heykellerini tahrip ettiğini gördük. Yani buradaki Ukrayna ile e, Sovyetler Birliği'ndeki zamanla oradaki ilişkiyi nasıl kurgulamak gerekiyor?
Evet.
Neden Lenin heykellerine sardırılıyor?
Yani Lenin heykelleri komünizmi ifade ediyor diye bir şey düşünebilirsin. Bana göre, bana göre değil zaten öyle, komünizmin ötesinde Rusya'yı ifade ediyor. Ukraynalılar heykelden anlamayan bir millet değil, bunu biliyorsunuz. Yani resim, heykel, kültür ve bilgileri herhalde bizimkinden daha iyi. E, tamamıyla ki güzel heykeldir o yıktıklarından birisini Kiev'de ben biliyorum. Bayağı sanat eseri, hoş bir Lenin heykelidir o. Yani bunu yıkmaları artık tamamıyla bu Rusya, Rusya'ya bağlı klik. Ukrayna komünistleri çok taş kafalı heriflerdir yani. Çok dar bir kliktir. Bütün bunlara karşı bir düşmanlık hissi ve tabii olaylar, çünkü keskin nişancılar adam vuruyor falan. Onlar dolayısıyla yapılan şeylerdir. Ondan dolayı devrilmişlerdir. Yani çok önemli bir şey. Sulh başka bir şey. Yani Hindistan bağımsız olduğu zaman bütün o genel valilerin, viceroyların, kral naiplerinin heykellerini ellerini bile sürmediler. Dedi ki Hintliler, but they are good dediler falan. Niye duruyor? E dediler it's a part of our Indian history falan. E peki yani Hindistan tarihinin bir parçası, anlaşılır bir şey.
Yani güzel bir bakış ama işte demek ki o kadar çok büyük aksülamel olmamış veyahut olduysa da herifler hazımlı. Hintli ile Ukraynalı'yı da birbirine benzetemezsin tabii. Siz şimdi bazı adamlar bunu insanların hepsi aynı insandır diye konuşur ama değildir. Milletlerin hepsi aynı milletler değildir. Bu yıkarlar bu heykelleri. Komünizmin Rusya hakimiyeti olarak bir takım kalıntıları gider. Çok önemli bir şey bu. Bunlar yeniden telafi de edilmez. Mesela Rusya Çarlık armaları falan da gitti bir ara. Gelmez onlar da geri. Çünkü Ukrayna Ukrayna'dır. Batı Ukrayna'da çok milliyetçidir. Önce Avusturya'dan sonra bilhassa Polonya'dan çok nefret ettiler. Sonra da Sovyetler Birliği'nden. Evet. Bununla ilgili konu buyurun.
Şöyle bir şey sormak istiyorum da ben. Ee, şimdi Arap Baharı yaşandı. Sonra e, Türkiye'de gezi olayları ve Ukrayna'da böyle halk ola hareketleri.
Evet. Evet.
Şimdi böyle dünya geneline baktığımızda aslında belirli bölgelerde yayılan böyle halk hareketleri adı altında şeyler görüyoruz. Bunları bir bütün olarak mı okumak lazım yoksa bağımsız bir şey olarak mı?
Yok, bütün olarak okunmaz. Yani bütün olarak okunmaz. Yani tesadüfen birbirinin içine de giriyor. Bir havanın yarattığı hareketler olabilir. Arap Baharı'ndan evvel başladı Ukrayna'da bu tip hareketler. Ee, Ukrayna'nın geçirdikleriyle Arapların baharının ve sonbaharının pek bir alakası yok. Ee, şunu da söyleyeyim, bu tip hareketler yani Ukrayna vesaire, bunlar Arap Baharı kadar sonu muğlak işler de değil. Sonu muğlak işler de değil. Hedef belli ve ne olacağı belli. Yani çok büyük saptırmalar olmazsa ne istediği ne olacağı belli. İşte neticede hakikaten Avrupa'ya bağlı bir Ukrayna çıkar ortaya. Bunun sınırları kopar mı, azalır mı onu bilemeyiz. Fakat belli ki bir yere doğru bir gidiş var orada. Yani bir hedef var o kitlede. Onun kalıpları öbürüne benzemiyor. Öbürü Allah vermesin yani çok şey, karma karışık bir şey. Bununla ilgili soru varsa bir tane daha alayım. Buyurun çocuğum, sonra sizinkini. Evet.
Sorduğu soru.
Evet.
Ha. Şimdi e, Batı dünyasında böyle birçok yazar, stratejist vesaire şeyden bahseder.
Ha.
Hatta bir ünlü e, neydi o? Medeniyetler çatışması diye ünlü bir tez vardır.
Evet.
Batı dünyasının yıkılacağından korkarak Doğu'ya tahakkümünü sürdürmesi için ünlü yazar yok e, ha şey buradan şunu demek istiyorum.
Evet. Bu oraya girmiyor.
Hani Batı'da da hani biz Doğu'da, Güney'de ya da a- uzak şeyde Amerika'da da bunları görüyoruz.
Evet.
Peki Batı'da böyle bir halk hareketinin olması onların yazarın korktuğu gibi sizce mümkün müdür yakın gelecekte?
Ne var Batı'da halk hareketi?
İşte şu an gözükmüyor ama ben mesela e, Brezilya hareketleri de çok
Vallahi bilmiyorum. Amerika parçalanabilir ileride.
Vergilerin ağırlığına bakar.
Sosyal güvenlik sıkıntıları da var zaten.
Kaliforniya ile Teksas kopup gidebilir mesela. Ee, böyle medeniyetin çatışması. Ya medeniyetin çatışmasından, Hristiyan Müslüman medeniyetinden bahseden herif Yahudi. Burada bir zıpırlıktan bahset görmüyor musunuz?
Çok enteresandır.
Siz zıpırlık bu. Bir takım arkadaşlar Yahudi komplosu der, böyle bir beynelmilel Yahudi komplosu, Allah vere yani. Hiç e, zıpırlık tamamen yani, kampüs tipi bir şey görüş, fikir şeyi, evet yani kültürsüz de adam, cahil yani, onu da söyleyeyim size.
Zaten fikir şımarıklığı demişlerdi onlar da.
Amerikan Yahudisi ile Alman Yahudisi aynı olmaz. Biri birinden cahildir. Her milletin Yahudisi kendine benzer. O kadar açık.
Hocam peki bunu söyleyebilir miyiz? İ- İlber Hoca Wallerstein'a cahil dedi diye.
Ne Wallerstein?
Yok pa- pardon. E, şey pardon Huntington özür dilerim.
Ha, söyler tabii cahil herif.
Ha,
Gitsin önce doğru tabii. Adam önce tarih öğrenecek, önce felsefe.
doğru. Tabii.
Bütün Amerikan üniversiteleri tarih yapıyor.
Samuel Huntington. Pardon.
Tarih yaparken filoloji bilmiyorlar. Metin kritiği bilmiyorlar. Genel tarih okumaları yapmayı bilmiyorlar. Boyuna sosyoloji ve felsefe yapıyorlar. Abuk subuk şeyler adamı öğürtür artık. Ve şey işte bir İngiliz tarihçi vardır. Cook, bu Osmanlı tarihi de yaptı. Çok yetenekli bir olan. Sonra baktık herhalde Osmanistleri beğenmedi. Böyle güruhun arasında işim yok benim dedi. Islamic History yani pre-İslam falan oralara ve çok iyiydi. Michael Cook. Dil diş birikimi iyi. Şimdi bu Princeton'a gelmek için davet konferansı veriyor. Oradan bir velet kalkmış senin yaşlarında. Sir demiş, what's your theoretical framework? Efendim sizin teorik çerçeveniz nedir diye sormuş. Tam bir dal, dangal soru yani dangalak tam. Herif de cevap vermiş. No theoretical framework, I am English demiş. Ben İngilizim, böyle bir şey yok. Ha, herif bir bilgi yapıyor, karıştırıyor. Sana ne teorikten, sen ne anlarsın? Yani Amerikan lisesi kadar zavallı bir lise yok yani, böyle Fransız lisesi gibi iddialı falan da değil. Ne zaman felsefe, sosyoloji öğrendiniz de ukalalık yapıyorsunuz. Yani okunmaz halde çoğu kitaplar. Onun için bunların üzerinde tabii ciddiyetle durmak lazım. Siz mi soruyordunuz? Buyurun.
Sesim duyulur ama. Hocam şu sırada olan Evet, şu sırada olan kalkışmanın asıl sebebi olarak Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne yakınlaşıyor olması mıdır sebep?
Kameraya gitmesi için.
Evet, evet, çok açık çünkü açlar, fakirler. Ee, Açlık ve fakirlik biliyorsunuz izafi bir şeydir.
Anladım.
Yani şimdi mesela seni oturduğun evden bir buçuk odalı bir yere koyarsan bu senin için bir felakettir. Halbuki bir takım milletler ve yerler için comfortable sayılır yani Afrika'da falan. İzafidir. Fakat bu millet hakikaten mutsuzdur Ukraynalılar. Fakir hissediyorlar kendilerini. E, çocuk çoluğuma istikbal yok diyor. Ya gitmem lazım buradan yahut o da gidecek, ben onu göremeyeceğim diyor. Adamlar Avrupa Birliği'ne girmeyi bir marifet sayıyorlar. Böyle bir hava Türkiye'de de mevcut. Tabii havanızı alırsınız, onu söyleyeyim.
Peki,
Ama bu Ukrayna'da pek hava sayılmaz yani böyle bir şey.
hı.
Onun için bu çok önemli bir sebeptir. Dangalan biri çıkar da bunun önüne set koyarsa yönetici olarak bu affedilmez bir kabahattir. Yani Ukrayna gibi bir yerde bir geri zekalılık örneğidir. Neticesine de katlanır. Yani hiç başka çaresi yoktur bunun. Çünkü öyle bir memlekette böyle bir talebin ve böyle bir gelişmenin önüne set çekemezsin.
Peki,
Yani bunun alternatifi yoktur çünkü.
anladım.
Belli adam hödük yani eski dirijan. Eski dirijan demek eski haydut demek. Bizde de böyle tipler vardır. Yani partinin başındaki büyüklerin altına doğru indikçe bir takım geri zekalılara rastlarsınız. Yani hakiki demokrasilerde bunların sayısı azalır. Niye? Çünkü partili militanlar çok genç yaştan alt kademede eğitimle yetişirler. Aptallar altta elenir zaten. Ki partilerin mazisi olmayan, palas pandras kurulan ve parti içi demokrasi ve eğitimin olmadığı bölgelerde tepede böyle parlakça laflar eden insanlar olsa bile alta doğru iş artık dökülmeye başlar böyle bir takım insanlar. Maalesef Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra bütün birinci, ikinci tabaka gitti. Alttan mevsul miktarda dangalaklar üst yerlere yerleşti. Milli cumhuriyetlerde falan. Mesela onu hemen fark edersiniz. Kazakistan'ınki tesadüfen aklı başında bir adamdır. Ee, Azerbaycan'da çok iyi bir adam geldi fakat çok tecrübesizdi, elendi gitti. Yerine gelen daha dirijan, akıllı biri oldu, oturdu.